Allah'ım kalbimi selamete erdir. Kapitalist sistemin sahte dünyalarında bizleri gezdirme. Bizleri senin olmadığın anlarda, satır aralarında, izlemelerimizde, okumalarımızdan ırak eyle. Ey yaptığı her şeyi güzel yapan Rabbim! Benim de yaptığım işleri en güzel şekilde yapmayı, neticesinde rızanı kazanmayı ve hayırlara vesile olmasını diliyorum senden. Sen bize isteme duygusunu vermek için verdin. Rabbim, aciz bir kulun olarak senden imanın güzelliklerini amellerimde göstermeyi diliyorum. Bahşeyle. Sırat-ı müstakim üzere ayaklarımızı sabit kıl. Bizleri helak ettiklerinin yolundan gidenlerden eyleme. Orucumu kabul eyle Ya Rabbi. Beni, annemi, babamı, eşimi ve çocuklarımı bağışla. Sevgini ihsan eyle. Verdiğin nimetlerle iftar edeceğiz. Nimetlerinin şükrünü eda edebilmeyi nasip eyle. Ramazan'ın rahmetini, mağfiretini ve cehennemden kurtaran iklimini bana, aileme, ülkeme, cümle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine nasip eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.